Fenerbahçe Galatasaray kupa maçına kulüpler yabancı hakem mi istiyor?
Galatasaray diyor ki bu bizim hakkımız.
Evet.
Siz yabancı hakem getirdiniz. Şimdi bu maça da getirin bakalım. Hadi bakalım diyor. Fenerbahçe'de diyor ki bizim için hiç fark etmez. Kim gelirse gelsin.
Bence Türk hakem gelsin, bir seyredelim bakalım. Ne yapacak? Çünkü bu kupa. Yani lig gibi çok şey değil. Bu kupa en azından bir görelim bakalım. Bir yesinler birbirlerini sahada. Bir görelim bakalım. Türk belki de Türk hakem şahane yönetir. Bakalım yabancı hakeme göstermiş oldukları saygıyı sahada futbolcularımız Türk hakeme gösterecekler mi? Yalnız Ertem ya.
Ama ben bir araya girebilir miyim Sinan abi? Bir özel haber söyleyeyim.
Şimdi İbrahim bir girdi. İbrahim Hacı Osmanoğlu da ne yapsın be abi ya? Bugün şimdi Trabzonspor maçına bakıyorum. Türk hakem diyoruz da. Ya çocuklar ya. Ya yanlış anlamayın ya.
Gürbüz.
Türk hakem falan da.
Gürbüz.
Ya yeteneksiz. Ya yetenek ya eksik ya. Ya öyle penaltılar falan veriyorsun ki o penaltılar VAR'a bile gitmez ya.
Alper Akarsu.
Ya yapma Alper ya. Ya baktım iki tane gittim VAR'dan döndün Trabzon maçına. Yani penaltıyla falan alakası falan yok ya. Pozisyonlar ya. VAR olmasa bunlar penaltı olacak biliyor musun? Yazık günah değil mi kulüpler o zaman? Arkadaşlar biraz kendinizi eğitin ya hakemler ya. Biraz bakın ya. İlla VAR'dan mı görmek lazım ya her şeyi? Onun için abi Türk hakemlerimiz yeteneksiz ya. Yani kendilerini geliştirmeleri lazım. Çok eksikleri var ya.
Sinan abi isterse Merkez Hakem Komitesi yalanlayabilir, isterse hakemler yalanlayabilir.
Hı-hı.
Çok net hiçbir Türk hakemi Fenerbahçe Galatasaray derbisini yönetmek istemiyor. Türkiye Kupası. Yönetmek istemiyorlar. Hatta bunu söylemişlerdi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yönetecek hakemlerimiz var.
Yok, istemiyorlar hiçbirisi.
Yönetirler ama cesaretli olsunlar. Ama arkadaş bu işte biraz yetenek işi ya. Ya bugün bakıyorsun, pozisyona bakıyorsun. Şimdi o ne o çocuk? Santrafor bizim Banza. Yani kendini atıyor, atıyor, kendini atıyor Banza.
Ver.
Belli
Simon Banza.
Trabzon taraftarı tribünden görüyor arkadaş ya pozisyonu.
Umut Eken kardeşimizin haberiydi değil mi? Bu Umut Eken gazeteci arkadaşımızın, evet. Onun haberiydi, onu söyleyelim.
Ben yani bilmiyorum, çok keskin bir laf.
Umut Eken.
Çok keskin bir laf. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Ben zannetmiyorum yani böyle bir şey söylediğini başkanın ama böyle bir şey söylediyse evet bir daha gelmez ama
Sinan abi ama bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Bak Beşiktaş da böyle bir talepte bulundu yabancı hakem diye derbilerde. Şimdi Fenerbahçe Galatasaray derbisinde de yabancı olmalı. Beşiktaş'a da yabancı hakem. O da istiyor. O da diyor ki Beşiktaş da diyor ki bana da yabancı hakem.
ben sana söyleyeyim bak Ertemciğim, ben sana bir şey anlatayım mı?
Hani
Bana göre eğer İbrahim Hacı Osmanoğlu Federasyonu, eğer İbrahim Hacı Osmanoğlu Futbol Federasyonu rahat etmek istiyorsa İbrahim Hacı Osmanoğlu Federasyonu Fenerbahçe Galatasaray kupa maçını geç kenara.
hatta adil olması adına herkes yabancı. Herkes yabancı ister.
Fenerbahçe Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon derbilerine, Galatasaray, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon maçlarına yabancı getiririm.
O derbileri bir getirseniz ekrana. Bu. Hepsine.
Bakın getiririm. Çünkü eğer Türk Futbol Federasyonu rahat etmek istiyorsa getiririm. Çünkü her zaman problem olacak. Ya ben bugün gördüm. Şimdi bugün görüyorsun. Şimdi federasyon başkanı bugünkü maça baksın ne yapsın abi hakem? Şimdi ne yapsın hakem? Şimdi federasyon başkanı abi hakem yeteneksiz kardeşim. Ya Alper kardeşim ya Alper yani pozisyonlar belli ya. VAR'a bile gidilecek pozisyon değil yani, öyle penaltı veriyorsun ki çalıyorsun ki. Ah be güzel kardeşim.
Trabzon tribünleri de İbrahim Hacı Osmanoğlu için TFF istifa dediler.
Yani şimdi İbrahim Hacı Osmanoğlu ne yapsın burada? İbrahim Hacı Osmanoğlu ne yapsın?
Tabii canım, ne yapsın yani başkan ne yapsın?
Sen şimdi oraya yollamışsın hakemi, git Trabzon'u anladın mı? Şöyle yani pozisyonlar da şanssız ama hakemlerimiz de yeteneksiz. Ben diyorum ki eğer federasyon başkanı rahat etmek istiyorsa kulüplerin bu maçlarına ama bu hakem gibi değil. Başka isimler veya neyse bulabiliyorlarsa getirsin.
Beşiktaş Vincic'i istiyor. Direkt olarak isim olarak Emir Kılıçyetin Beşiktaş muhabirim söylüyor şu anda.
Öteki türlü Futbol Federasyonu kafası çok ağrır Ertemciğim. Kafası çok ağrır.
Ben bu arada şunu söyleyeceğim. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Galatasaray Fenerbahçe derbisinde ne yapıldıysa emniyet olarak zaten İstanbul Emniyet Müdürümüz her şeyi yapacak. O ayrı mesele. Onu geçin. Her şey emniyetin içine kimsenin karışmaması lazım. Her şey yapılacak ayrı ama Galatasaray nasıl kendisi aslında yabancı hakem yabancı hakem dendi. Fenerbahçe Galatasaray derbisinde de yabancı hakem olmalı. Onu söyleyeyim. Bu hani bu işin adil olma kısmında bunu söylememiz lazım. Fenerbahçe de diyor çünkü diyor ki tamam yabancı hakem diyor. Bak Fenerbahçe'nin de hakkını yemeyelim.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Acun Ilıcalı da Hulusi Belgü de aynı şekilde Fenerbahçe camiası diyor ki bir tamam yabancı hakem gelsin diyor.
Ben onu bilmem. Ben onu bilmem. Futbol Federasyonu rahat etmek istiyorsa buradan bir tavsiyem. Bu senin gösterdiğin maçlara Ertem'im. Yabancı hakem getiriyorsa getirsin. Yarın Beşiktaş ayağa kalkar. Biz diyor bir.
Siz mi?
Yarın Trabzonspor Ertuğrul Doğan ben Fenerbahçe maçına diyecek. Trabzon Fenerbahçe maçına yabancı hakem istiyorum diyecek.
Evet.
Dönecek. Beşiktaş diyecek ki ben Galatasaray maçına yabancı hakem istiyorum diyecek. Ramspark'ta. Pardon. Tüpraş değil mi? Bizim sahada. Yani onun için sevgili başkan İbrahim Başkan rahat etmek istiyorsan yabancı hakemle devam et. Ben bugün gördükten sonra senin de yapacağın bir şey yok bu hakemlere. Vallahi billahi ya. Bugün gördükten sonra hele bugün arkadaşlarım atıyorlar. Bir Iğdır Urfa maçı varmış galiba. 50 kişi birden VAR'a falan bakıyorlarmış.
Evet.
Bak VAR'a gidiyormuş hakem.
Ben seyrettim. Son elle falan çıkartma olayı.
Seyrettim.
Gelsin ekrana.
Evet Hulusi Bey, hayırlı uğurlu olsun. Erken final Galatasaray'la eşleşti Fenerbahçe.
Yani erken final diyemeyiz.
İlk önce kupa.
Daha Beşiktaş var rakibimiz. Oradaki rakipleri küçümseyemeyiz. Tabii ki Galatasaray'la oynanan maçların atmosferi farklı oluyor. İnşallah burada da olaysız, hakemin konuşulmadığı bir maç olur. Temennimiz o yönde.
Şimdi 0-0'lık maçın rövanşı olarak görüyor Fenerbahçeli taraftarlar. Kuradan önce de istiyorlardı. Mutlaka Galatasaray çıksın diye. Sizin var mıydı öyle bir düşünceniz gelirken Galatasaray'ı çekelim diye?
Yani ben onu söylemeyeyim. <laughs> Daha doğru olur. <laughs> Ama nihayetinde bir yerde karşılaşacağız. Her zaman karşılaşıyoruz Galatasaray'la. İyi bir maç olmasını temenni ediyorum.
Peki yabancı hakem, yabancı hakem diyorsunuz. Burada da ister misiniz mesela Türkiye Kupası'nda da böyle bir isteğiniz olur mu?
Tabii bizim net bir şekilde ortada hakemlerle ilgili görüşümüz. Derbi maçların hepsinde, bu gerek kupada olsun gerek ligde olsun, yabancı hakemi destekliyoruz biz. Hiç olmazsa maçtan sonra futbol konuşuluyor. Hakemler konuşulmuyor. Kimsenin kafasında soru işareti olmuyor. Bence en doğrusu odur.
Peki Fenerbahçe şu anda 3 kupada devam eden tek takım.
Evet.
Türkiye'yi temsil eden 3 kupada devam eden tek takım. Jose MOURİNHO çok eleştirildi ama Fenerbahçe'ye baktığımızda yoluna devam ediyor. Bununla ilgili düşünceniz nedir Hulusi Bey?
Yani bizim çok değerli, çok iyi bir hocamız var. İnsani olarak da değerleri çok çok yüksek biliyorsunuz. Biz her zaman hocamıza güvendik. Hocamızın çok başarılı olacağına eminiz.
Peki hocanın sözleşmesini uzatmayla ilgili böyle bir konuşmalar geçiyor. Uzun yıllar Fenerbahçe'yle devam etsin, var mı öyle bir gelişme?
Yani temennimiz tabii ki devam etmesi yönünde olacaktır ama zaten şu anda onun kontrat sözleşmesi var.
Bir yıl daha sözleşmesi.
Dolayısıyla erken, daha erken bunu konuşmak için.
Peki lig için Hulusi Bey, lig için 4 puanlık fark var şu anda. 4 puana indi. Bununla ilgili bir hesaplama yaptınız mı? Ne zaman bu puan farkı kapanır? Mesela Alanya mutlaka kazanması gereken bir maç. Ligde devam edebilmesi için, ligde kalması için. Ne düşünüyorsunuz 4 puanlık farkla ilgili?
Yani bizim de kazanmamız lazım, değil mi? Onlar kaybedecek olurlarsa dahi. Nihayetinde tabii hesap kitap yapıyoruz ama göreceğiz bakalım. Önemli olan sahada doğruyu yapmak, sahada adil yönetimin olmasını sağlamak. Bizim üstümüze düşen görev o. İnşallah da öyle olur.
Hulusi Bey, sık sık federasyona geliyorsunuz, federasyonla görüşüyorsunuz. Yabancı hakem konusunda size söylenen nedir? Yani Fenerbahçe'nin resmi bir başvurusu vardı. Bütün maçlar, şampiyonluğu oynayan takımların maçlarını yabancı hakemler yönetsin diye, ama federasyondan tam olarak geri dönüş alabildiniz mi bu konuda?
Yani resmi bir başvurumuz olmadı bizim.
Hı hı.
Ama tabii ki istişarede bulunuyoruz. Federasyonda hepimizin, bütün takımların dostu, arkadaşı, çalışan arkadaşlar, yönetim kurulu üyeleri kendileriyle istişarelerde bulunuyoruz, konuşuyoruz ama son kararı onlar verecekler. Karar merci federasyonumuz.
Evet. Bir de Hulusi Bey, özel...
Evet sevgili seyirciler.
Bildiğim kadarıyla TFF'nin yabancı hakeme kapıyı kapattı. Ama ben buradan Bir tavsiyem. Yabancı hakeme kapıyı kapatmayalım. Bu Türk hakemlerle işimiz zor. Bugün hele gördükten sonra zor. Şimdi bir bakıyorsun
SMA'ları verelim.
Galatasaray Federasyon'a şöyle. Şimdi Beşiktaş başlayacak, sonra Trabzon başlayacak. İbrahim Bey Başkan. Başını belaya sokma. Getir yabancı hakemi. Bak keyfine. Seneye yerli hakemler biraz daha tecrübelenirler. Onlarla yola devam et. Benden tavsiye.
Evet. Sinan abicim iki tane yavrumuz var. Onları bir ekrana getirelim. Bizim programımızda Aziz Mübarek Gün, Ramazan ayı. Arven'e umut ol diyelim.
Ah maşallah.
SMA tip bir bebek sözümüz var diyor Arven'e. Valilik onaylı sevgili seyirciler. Sinan abimize teşekkür ediyoruz. Valilik onaylı. İBAN bilgileri aşağıda sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Tüm bilgiler aşağıda. Biliyorsunuz bu konularda çok hassasız program olarak da. Ekranda Arven'e umut oluyoruz. Var mı başka görüntü arkadaşlar? Tamam. 15 Aralık 2024 tarihinde Antalya'da dünyaya geldi. Henüz 10 günlükken SMA tip 1 teşhisi konulmuş. Babası Gökhan Kaya, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde tekniker. Annesi Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde hemşire olarak görev yapıyormuş. Bir de 6 yaşında abim var diyor. Biliyorsunuz Ramazan ayında yapılan her ama her zekat çok önemli. Fitreler çok çok önemli. Arven bebeğimize umut olalım. Şimdi gelelim diğer yavrumuza. Bu da Ege'nin adımları için sen de bir adım at diyor. Burada Ege için, Ege evladımız için barkod da var. Aynı şekilde aynı desteği sizlerden rica ediyoruz. Tüm kulüp başkanlarımızdan rica ediyorum. Yöneticilerden rica ediyorum. Kulüp başkanlarından rica ediyorum. Burada her şey, tüm onay, her şey var sevgili dostlar. Bunların hepsi valilik onaylı. Bu kardeşimiz DMD teşhisi konulmuş kendisine. Sizden ricam lütfen aynı şekilde destek olmanız sevgili seyirciler. Valilik izinli hesap bilgileri aşağıda Ege Maltepe evladımız için. 4,5 yaşında ölümcül ve ilerleyici bir kas hastalığı olan DMD teşhisi konmuş.